İsmim Selma Karyağdı. Dört buçuk aydır e, hapishanedeydim. E, Bir on beş gün önce e, yeni tahliye oldum. E, bin dokuz yüz seksen altı Kayseri doğumluyum. E, Bir kardeşim var on dört yaşında. E, Annemle birlikte beraber yaşıyorduk. E, yedi Ekim sabahı altı buçuk yedi gibi e, gece yarısı polisler evimize geldiler. E, Kapıyı ani bir şekilde baskın yaparak içeri girdiler. E, Girdiklerinde e, işte neyden yar-, neyden geldiklerini ilk önce anlayamadık. Sonra elimize kağıtta FETÖ terör örgütü üzerine hakkınızda ihbar var dediler. Kağıt verdiler. Ev araması yapacaklarmış. E, Ben düğün hazırlıkları içerisi-, içerisindeydim. Sabahına nikah işlemleri için çıkacaktım. Hatta nişanlım o gün izin almıştı. Tam sabah o işlemler için çıkacağımız zaman polisler geldiler. Evimizi tutmuştuk, eşyalarımızı sipariş etmiştik. Sonrasında bizi nezarethaneye götürdüler. Sonra ifademizin uzun sürebileceğini söylediler. otuz gün kadar sürebiliyormuş. Sonra bizi bir odaya aldılar. Şeyler dolu olduğu için, normal nezarethane dolu olduğu için gözlem odası olan yerleri alabiliyorlarmış. Çok kalabalıktı. kırk kişiye falan vardı herhalde. Bir tarafta yirmi kişi, bir tarafta on kişi. Bizim olduğumuz yer üç dört kişilik bir yerdi. Biz dokuz kişiydik. Yani boş bir odaydı. Biz ifademiz alınacak zannettik, bekledik. Ancak bu çok uzun sürer dediler. Bize battaniye verdiler. Taş bir yerdi. Ee, çok uzun süre, yani bir otuz güne yakın kalabilirsiniz dediler. Ee, sonra biz dokuz kişi orada işte yere battaniye serdik, birkaç tane verdiler. Ee, ayak uçlu bir şekilde sığmaya çalıştık oraya. Ee, bir on gün sonra da zannımca on gündü diğer tarafa geçirdiler. Çok kalabalık e, oluyor, yer değişikliği yapacağız dediler. Diğer tarafa da geçtik, orada da kaldık. Ee, sonrasında on dört gün sonunda sadece, e, benim ifademi aldılar. Sonra mahkemeye sevk edildik. Ee, mahkemeye gittiğimizde, e, durumu i-, izah ettik. Neyle suçlandığımı anlayamadığımı söyledim. Onlar da, e, FETÖ terör örgütüne üyelikle suçlandığımı söyledi. E, hakkımda sadece bir ihbar olduğunu, ihbarda da, e, tahmin üzerine bir cümle kurulmuş. E, tahmin ettiğini, e, bu nişan esnasında ben alışverişe sık sık çıkıyordum annemle birlikte. İhbar eden kişi de annesiyle birlikte bilinmeyen yerlere gidip bilinmeyen faaliyetlerde bulunuyor diyerek bir ifade kullanmış.
Benim e, tahmin ettiğine göre dershanede çalıştığımı söylemiş. E, normalde ben e, Aydın Yurt'ta çalışıyordum. Dershanede de çalışmıyordum. Bunu da tahmin ifadeleri kullanmış. Hatta daha tahmini komik şeyler de vardı. E, benim on beş Temmuz'dan sonra Rusya'ya gittiğimi söylemiş, kaçtığımı. Normalde hiçbir şekilde böyle bir şey olmadı. Ben onlara da ifade ettim. Pasaportum da vardı ama kimse mahkemeye de ona bakmadı. Hakime sadece dinledi ve sonra tutuklu olduğumuzu söyledi. O ekibinle birlikte e, hapishaneye gönderildik. Gönderildiğimizde bizi bir koğuşa alırken direkt bizim yerimizin hazır olduğunu söylediler. Normalde aslında oraya gidince haberleri oluyormuş ama biz gitmeden, yani belki de mahkememiz olmadan o koğuş çoktan hazırlanmış. Koğuşa girince şok olduk. Boşluk, kocaman bir alan. Ee, e, çok oldukça pis katiller varmış. Orada bizden ötürü onları bir yere sıkıştırmak zorunda kalmışlar. Ee, beni annemle birlikte aldılar. Annesiyle birlikte faaliyetlerde bulunuyor diye ihbar edildiği için. Ee, ben işte iki buçuk ay falan şeyde yerde yatmıştım. Ee, hapishanede de. Annem ranza, bir tane ranzalı tek kişilik bir odadaydı. İki katlı bir yer ama odalar tek kişilikti. Ben yerde yattım iki buçuk ay. Gelmeden önce bütün her yeri tek kişilik odaları çiftlemek için ranza çaktılar hepsine. Daha fazla insan alacak olacaklarını söylediler. O esnada e, tabii çocukları olanlar vardı. E, yan koğuşta e, birisini e, biliyordum. E, altı yaşındaydı galiba. Küçük bir çocuğu tek başına geliyordu ziyarete. Eşi lösemi olarak o da alınmış. O da farklı bir yerde. Kendisi de tek başına, akrabaları korkudan ziyarete gelmiyorlarmış. Çocuğu sadece bir akrabası kapıya kadar getiriyor. Tek başına geçerek bakıyordu. Biz orada kaldığımız sürece birisi doğum yaptı tek başına orada. Hastaneye götürmemişlerdi. Ee, ondan sonrasında yine bir bayan vardı e, olduğumuz yerde. Kendisi uzak bir şehirden gelmiş. Maddi durumları çok sıkıntılı. Öyle olduğu için de yazlık bir kıyafeti vardı. Doktora giderken biz soğuk bir koğuş şeyde bekletiyoruz, nezarethanede. Orada kışın e, Ocak ayı gibi e, çok soğuk bir haldeyken o da doktora gitmeye çalışıyordu.
Kardeşim babaannemle tek kaldı. Aylarca çok ağır hakaretlere maruz kaldı. Bu durum duyulduğu için okulda bir sürü laflar, sözler olmuş. Şu an okula gidemiyor uzun süredir. Psikolojik olarak uyuma sıkıntıları çekiyor. Maddi olarak belli sıkıntılarımız vardı. Ciddi mağduriyetlerle uzun bir dört buçuk ay geçti. Şu anda da tahliye oldu. İşte, davam devam ediyor.